Bak hele emmoğlu, şimdi şöyle bir adamı bırak, bir malı düşün, bildiğin mal abi mal. Şimdi mal ahıra girdi ya abi, ora temizlenmemiş. Her taraf bok, südük. Musula var ya abi, saman yok. Kuhada su yok. Ahırın bir kıyı yıkılmış. Şöyle kar, tufan oradan geliyor. Şimdi bana de bakalım. Bu mal mutlu olur mu abi? He? Malın karnı ağrır. Sütü azaldır. Anladın mı böyle? Tüyleri var ya. Tüyler böyle diken diken olur. Hani tüyler diken diken olur. Bu mal mutlu olmaz abi. Mal bile var ya. Ahırına göre, samanına göre, suyuna, yemine göre mutlu olur. Ondan sonra ara sıra onu kaşağılayacaksın şöyle. Sen kaşağı bilin mı? Kaşağılar mal mutlu olur abi. Tımar yok. Yem yok. Su yok. Ondan sonra ahıra soğuk da giriyor. Bu mal mutlu olur mu la? Olmaz. Olmaz, olmaz.